Hanımlar ve beyler, sevgili dostlar, hepiniz ekranlara, nihatky ekranlarına hoş geldiniz. Bin Yatırımlar Holding AŞ'nin halka arz incelemesiyle karşınızdayım bugün. Beraber inceleyeceğiz. Neymiş, ne değilmiş, ne varmış, ne yokmuş, ne olur, ne biter, kaç lot dağıtır, nereye kadar gidebilir gibisinden ufak tefek hesaplamalarımızı yapacağız. İsterseniz beraber başlayalım. İzahnameye de bakacağız. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınız için abone olmayı da lütfen unutmayın. Beğenilerle bu arada ve yorumlarla aşağıda bulunduğunuz, yani nokta dahi olsa, bakın nokta dahi olsa yaptığınız yorumlarla hoş dileklerinizle bana destek olabilirsiniz. Şimdi gelelim Bin Yatırımlar Holding AŞ'nin halka arzına. 125 TL'den halka arz olacak şirket. A1 Kapital konsorsiyum lideri olacak. Binho kodu, Binho koduyla 9,5 milyon lotu halka arz edilecek. Bunun 7 milyon lotu sermaye artışı olacak. Şirketin hali hazırda 12,5 milyon lotu var. 12.500 desek buna ve artı 7.000 diyelim. Çünkü toplam lotu 19,5 milyon olacak bu şirketin. Bu aklımızın bir yerinde dursun. Niye? Eder hesaplayacağız. Şirketin ederi ne olur ona bakacağız. O yüzden elimizde bulunsun, toplam lot miktarı her zaman önemlidir. 80-85 yüzde devam eden yatırımların sonuçlandırılması alternatif sektör yatırımları için kullanılacak bir holding şirket olduğu için farklı farklı sektörlerde, ya bunu Aghol gibi, Anadolu Grup Holding gibi, Sahol gibi, Koçol gibi değerlendirebilirsiniz ama hani onlara nazaran biraz daha küçük bir şirket. Hani bunu göz önünde bulundurmanız gerekir. Hi YouTube demiş Helos'ta. Yayındayız bu arada Twitch'te. O yüzden onlar da size selamını veriyor. Sizler de onlara Hi Twitch diyebilirsiniz. %8-10 işletme sermayesi, %7-10 finansman ve borç ödemelerinde kullanılması. Şirketin bir tık borcu var. Muhtemelen bu %10 %10 kısmı, yani %20'lik kısım bir borca gider. 1.1 milyar TL'lik bir halka arz olacak. Bu da yaklaşık olarak işte 200 bin TL gibi bir miktarın, 200 milyon TL gibi bir miktarın borçlar için kullanılabileceği anlamına geliyor. Dağıtılacak pay miktarlarına geldiğimizde ben 4 lot gibi bir başvurunun yeterli olacağını düşünüyorum. 500 TL gibi bir para bağlamak yeterli olacaktır. 3 lot belki az gelebilir. Olası bir az başvuruda 3 lotla kalabilirsiniz. Niye 4 almak varken 3 alasınız? 4 lot başvuru yapmak kafidir, olacaktır, yeterli olacaktır. Muhtemelen 2 bile dağıtabilir, onu da söyleyeyim. Yani siz 4 başvurun, yaz çıkar, hani azığınızı kışa hazırlayın, yaz çıkarsa bahtınıza dediğimiz durumda olalım. Fiyat istikrarı planlanmamaktır. Halka açıklık oranı %20.21 olacak. Arz iskontosu %32.60 belirlenmiş. Çok güzel bir arz iskontosu. Tamamı eşit dağıtım aşırı güzel bir haber. Yani normalde biliyorsunuz 750 milyon TL altı olan halka arzlarda zaten tamamı eşit dağıtım oluyordu. 750 milyon TL'nin üstünü de şirkete bırakıyordu. Eşit mi yapacak, kurumsala mı bölecek? Şirket burada tamamını eşit olarak dağıtmayı uygun görmüş. Bu arada alırken Hisse alım kısmından almanız gerekebilir. Yani tamamen eşit olduğu için hisse alım gibi almanız gerekebilir. Halka arz kısmında göremezseniz hisse alım kısımlarına bir bakın derim. Binho yazarak da aratırsınız diyorum dostlarım. T1 T2 uygun, katılım endeksine uygun ne demek? Katılım endeksine uygun, katılım üzerine, katılım esasına dayanarak kredi kullanan bir şirket. T1 T2 uygun olması da o gün hisse satarak, yani ayın 14'ü 15'i yarın ve çarşamba günü hisse satarak, dakika satarak alabileceğiniz bir şirket. Bunu da söyleyeyim. Bu da başvuru sayısını artırıcı yönde olacaktır. Ama dediğim gibi tamamen eşit olması da tavan serisinin uzun olmasını sağlıyor. Hani daha finansallarına bakmadım ama 125 TL'den arz olan şirketin 200 TL'leri rahatlıkla görebileceğini düşünmekteyim. Tamamı eşit olduğu için bile. İzahname tarafına gelecek olursak dönem varlıklar 207 milyon, duran varlıklar 1 milyar 145 milyon TL civarında. Dönem varlıklar kısa vadeli yükümlülükleri karşılamıyor. Şirketin bu noktada birazcık borca sıkışmışlığı var. Hani halka arz gelirinin buradaki kısa vadeli yükümlülüklerde kullanılacağı da aşikar bir şekilde göz önüne çarpıyor. Ancak şuna baktığımız takdirde toplam öz kaynaklar 236 milyon. Yani duran ve dönem varlıkların toplamı kısa ve uzun vadeli yükümlülükleri bu varlıklardan düştüğümüzde öz kaynakları 236 milyon TL olarak karşımıza çıkıyor. Az mı? Bence az. Onu söyleyeyim. Peki öz kaynak başına karlılık ne durumda? Ona baktığımız takdirde de şirketin dönem net karı nerede o? Yanlış yere bakmayalım. Net kar neredesin? Heh. 28 milyon, 236 milyon da 28 milyon, neredeyse %10'luk bir pay var. Burada öz kaynak karlılığı da aslında düşük diyebiliriz şirket için. 28 milyon gibi bir TL gibi bir kar etmiş ilk 6 ay için Haziran 2023'e kadar. Bir 6 ayda da bu kadar yaptığını düşünsek hani böyle takribi 50 milyon gibi bir kar yapabileceğini söylemiştik. Şimdi biz bunu niye hesapladık? İşte ödenmiş sermayeleri 12,5 milyar lottu, milyon lottu toplam lotları 7 milyonda sermaye artırımıyla geldi. Toplam 19,5 milyon lot oldu. Şimdi 50 milyonluk bir net kar oluşturduğunda biz bunu 19,5 milyon, hadi 20 diyelim. Ya belki 55 olur falan filan. Neyse 19,5 diyelim. 19,5 dediğimizde hisse başı 2.56 TL gibi bir değer oluşturmuş oluyor bu şirket. Yani FK olarak biz bunu değerlendirecek olsak 2.56 Alkolden, Sahol'den, Koçol'den bunu değerleyecek olursak çok düşük çıkar. Ama diyelim ki biz bunu işte 30 FK ile fiyatlandığını düşünsek şirketin 76 liralar. İşte 50 FK, 100 FK, yani Sabancılar yani Sasalar gibi fiyatlansa 100 FK'larda 256 liralar falan çıkar. Burada şirket işte dediğim gibi hani bu borçları ödedikten sonra net karlılık nasıl artacak, ne olacak buna bağlı. Üçüncü çeyrek bilançosunu görmeye bağlı aslında her şey ama şirket kötü bir şirket değil. Arz kötü bir arz değil. İskontosu güzel bir iskonto. Uzun vade durur muyum? Durmam. Muhtemelen 200 TL'den sonra ben yoluma bakarım. 200 liraya kadar da ama satmayı da düşünmem. Tamamen eşit olduğu için rahatlıkla o seri tavanını tamamlayabileceğini düşünüyorum. Genelde de holding hisseleri bankaların toplamak için sıraya girdiği, tavandan emir girmeyi sürdürdüğü şirketler oluyor. Burada da ben 200 TL'ye kadar en azından tavan serisinde kalacağımı düşünüyorum kendi şahsım adına. 6 tavan olur, 7 tavan olur. Sürdürmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi kendi şahsım adına söylemek gerekirse anlatımlarım yatırım tavsiyesi olmamakla beraber 4 lotluk bir başvuru yapacağım ve 200 TL'yi de muhtemelen bekleyeceğim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve beğeni yorumlarla da bana destekte bulunmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.